Merhaba arkadaşlar, ben Şevval Gümüşsoy. Kırıkkale Üniversitesi Elektronik Teknolojisi Bölümü öğrencisiyim. Bugün sizlerle akıllı iklimlendirme sistemini tanıtımını yapacağım. Öncelikle sensörümüzü bağlıyoruz. Sensör sayesinde lambamız otomatik şekilde yanıp sönecek. Bunun için ilk önce etkinleştirmemiz gerekiyor. Etkinleştirdikten sonra ben etkinleştirdiğim için direkt sistemi göstereyim. Buradan ekle kısmı çıkacak. Siz ekleye basacaksınız. Daha sonra etkinleştireceksiniz. Daha sonra buradan sıcaklık ayarlarını yapabilmek için giriş yapıyoruz. Manuel bir şekilde çalıştırmak için ilk önce aç kapa şeklinde çalıştırabiliriz. Daha sonra otomatik olarak kendimiz istediğimiz şekilde açıp kapayabilmek için otomatik kısmına basacağız. Buradan ekleye basacaksınız. Ben ayarlar yaptığım için direkt çıkacak. Ekle dedikten sonra 24 saat kısmına basacaksınız. Yüksek sıcaklığımız 29 olunca yanacak. Düşük sıcaklığımız 28,5'tan aşağı olunca da sistemimiz kapanacak. Tek tek kaydet kısmından kaydederek daha sonra kaydet kısmına basıyoruz en üstte bulunan. Ve etkinleştirme kısmına basmamız gerekiyor. Etkinleştirelim. Daha sonra sistemimizi ısıtarak lambayı yakacağız. Daha sonra üfleyerek de soğutmamız gerekiyor. 28,5'u geçince sistemimiz otomatik olarak çalıştı. Şimdi üfleyerek soğutacağız. Bu şekilde de sistemimiz kapanmış oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.